Hı, gidelim ya. Burada da milyon tane kişi var. Şimdi oyun oynama şeyimize gidelim. Adam boş bırakmış. Saçımı hangi renk yapsam? Kahverengi mi? Ama aslında bu saç iyi ya. Neyse yani gezmiş olur. Yapmayacağım. Koş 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 koş. Buraya sonra. Buraya. Ee, bunu yapmayacağım. Basketbol. Yok, bu da iyi değil. Bu da çok iyi değil. Arkada ne var ki? Hı. Oyun oynayalım lazım. Koş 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 koş. Ya sıktı. Sevmedim, sevmedim. Basketbol değil. Ay ay, şuradan da kahvaltı yapacağım. Adamlar burayı bırakıp gitmiş ya. Yemek falan bırakmış. Şurada, şu en köşede oturup yiyeceğim. Şunu koyacağız. Tamam. En köşeye şöyle koy. Bunu ortaya koyalım. Şöyle. Şöyle koyalım. Sosisli en sevdiğim de burası değil. Şuraya koyacağım. Ee, şunu da şuraya koyacağım. En sevdiğim pankek falan. Hı. Yemeğimizi, yemeğimi de yiyeceğim. Burada iki tane kaldı. Şundan da yiyeceğim. Ay. Ne oluyor? Dışarıda polis var. Ambulans. Boş verelim. En sevdiğim şundan bir sürü yiyeceğim. Vallahi çok açım ya, çok. Ay ay. Yam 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 yam. Aa, bu da bitti. Bu da bitti.
Kahvemiz, kahvemi de dışarıdan alacağım. Buradaki bitti. Bu da bitti. Buraya ne yaparlarsa yapsın. Vay be. Bundan alacağım. Ne kadara ki bu? Aa, parasını koyayım durun. Aslında yukarıdakini de koy. Şunun parasını da koyayım hemen. Şöyle tamam. Yukarıdakinin de parasını koyalım. Sabah olduğunda görürler. Tamam. Bunlar ne yapıyor Allah'ınızın aşkına? Arabamı çalmışlar. Yahu yürümek zorunda bırakmayın beni şurada da ya. Benim arabam çalınmış, siz burada ne yapıyorsunuz ya? Ne? Şunu çok bakmayalım. Brookhaven senin de <laughs> İngilizcen bitiyor bence. Ama İngilizce de küfür değildir belki o ya. Hatta küfür değil o. Reklam şeyi. Siz ne yapıyorsunuz şurada? Arabada temiz, arkadan da soldan soldan da araba yerine tamam. Koş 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 koş. Aa, arabam burada. Bayağı bir acıkmıştım. Benim arabam evet. Şuradan atlayalım. Şunu değiştirmeyeceğim üstümü. Ya da dur. Çıkalım. Ay ay. Biraz uyuyacağım. Ha, akşam oldu mu ya? Ya da biraz telefon oynayacağım. Bir oyun oynayacağım. Ee, hangisini oynasam ya? Yanımda hepsi var da. Biraz şuradaki şey. Aa, şuradaki tuşa bir basayım da. Çık çık. Ee, açılacak mı? Hı, açılmış bile. Ben şöyle oyunumu oynayayım. Oy oy. Şuradan biraz şey dışarıya bakacağım. Şöyle. Şuradaki açı neden bir tane? Çok merak ediyorum.
Buraya atlayabilir miyim ki? Yok. Bacağım falan acır. Burada ne vardı? Ha. Güç odası. Hı. Buradan her şeyi kontrol yapabiliriz. Şöyle. Hı. Reaktör. Dur şuradan biraz daha gideyim. Buradakileri kapatalım. Hala çalışıyor ya. Kapanmıyor ki. Acil durum şeyi vereyim bari. Ha, gerek var mı ya? Dur. Şunu alalım. Yaz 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 yaz. Koy şuraya vereyim. Şuradan inelim. Hop. Hızlıca indik. Sen dur artık ya. Dur. Buradan atlayalım hiç. Atlayacağım da atlayamayacağım gibi de. Dur. Şuradan atlayacağım. Ay başım döndü. Koş MEVLÜT. Koş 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 MEVLÜT. Koş. Koş, açıl kapı. Üstümüzü giyinmemiz lazım. Onun için hemen şöyle giy giy. Giy. Ne? Gel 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 gel. Koş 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 koş. Hı. Gelelim. Şöyle koşalım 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 koşalım. Hı. Kap kapı aç. Aç kapı aç. Kapak açıl. Kapak açıl sana. Dur kapatalım şurayı. Tamam, enerji lazım falan da yeter artık ya. Kapansana. Burası neden? Kapandı sandım da yine açıldı. Acil durum, acil durum, acil durum. Ne yapacağız? Şuna gel. Bak şunu aç. Aç şunu. Aç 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 aç. Aç. Kediyle köpeğe falan hiç ihtiyacımız yok. Şunu alalım. Ya kapandı, bilgisayar kapandı. Ne oluyor oğlum? Kasası nerede bunun? Kasasız mı çalışıyordu bu? Heh, mesaj. Kapat. Kapat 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 kapat. Gel şuraya.
Eğilelim. Şuradan. Hı, hı, hı. Çöp oldu burası, çöp. Çöp gibi. Oh, oy, oy. Şuraya gir ya. Üç. Arabayı getir götür. Koş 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 koş. Ya yine mi kapandı burası?